Alo.
Efendim kanka.
Kanka, içelim be bu akşam. Ölene dek içelim.
Onu mu gördün be Aktan?
Onu gördüm ya abi. Yanındakiyle beraber. Onu gördüm. Aşkımı gördüm be abi. İçelim bu akşam be abi. İçelim.
İçelim be Aktan. İçelim anasını satayım. İçelim.
Sevdim kanka, ölümüne sevdim. Hayallerimde ona yerler verdim. Bırakmazdı ah beni, unutmazdı sevgimi. Ona ne oldu söyler misin kanka? Beni bırakıp da neden ele gitti? Benim aşkım ona hiç mi yetmedi? Şimdi gördüğü yerde bakmaz oldu. Verdiğim selamı almaz oldu. Gözlerimi kapadım, çizdim hayaline yer verdim ben ona bu kalbimde. Neden gitti kanka, sebebi neydi? Neydi kanka beni ondan soğutan, bana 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 nefret tutturan neydi kanka, sebebi neydi? Bilmiyorsun değil mi sen de benim gibi, bilemezsin kanka. Yanlışsam sen yanlışsın de kanka. Ben çok sevdim hem de ölümüne. Ölürdüm onun sözlerine, gözlerine. Bir de seni seviyorum aşkım değişine. Bıraktı aşkını ellere merak saldı. Gitti ya, onu düşünürken nefretim. Yazdım bir söz affola kanka. Şimdi sıra geldi ah onlara. Niye gittin beni bırakıp gittin? Beni değil de elleri tercih ettin. İnsafsızsın yarim, insafsızsın güzelim. Ben sana bundan sonra nasıl aşkım derim. Sanma ağladım, sanma sızladım. Senin defterini ben çoktan kapattım. Unuttum seni artık yoksun kalbimde. Ne de ne de günlerimde. Niye gitti be kanka? İki bira var. Muhabbetimiz güzel ama niye gitti be kanka? Ben çok mu yanlış yaptım? Çok mu sevdim onu? Çok mu taktım onu kafama? Dön desem döner gelir mi acaba be kanka? Döner gelir mi? Döner gelir mi acaba be kanka? Döner gelir mi?
Haklısın kanka, sana çok yanlış yaptı. Seni yaktı, seni yıktı, seni batırdı. Değer miydi kanka onun gibi bir kıza? Değer miydi söylesene, değer miydi ona? Duyamadım. Nasıl da bıraktı seni köpek gibi ama kanka bundan sonra sen asla dönme ona. Bırak kimi isterse onlara gitsin. Onların ellerinde sensizliği öğrensin. Öğrensin sensizliği, sonra sana gelsin. Ama sakın sen dönme asla ona kanka. Bırak sessiz kalsın, biraz akıllansın. Çok fazla zaman yok, döner o da sana. Belki seviyordur o da seni hala. Unutamıyordur bunca yaptıklarından, bunca yalan ah dolanlarından. Seviyorum deyip
Alo.
Efendim kanka.
Kanka, içelim be bu akşam. Ölene dek içelim.
Onu mu gördün be Aktan?
Onu gördüm ya abi. Yanındakiyle beraber. Onu gördüm. Aşkımı gördüm be abi. İçelim bu akşam be abi. İçelim.
İçelim be Aktan. İçelim anasını satayım. İçelim.
Sevdim kanka, ölümüne sevdim. Hayallerimde ona yerler verdim. Bırakmazdı ah beni, unutmazdı sevgimi. Ona ne oldu söyler misin kanka? Beni bırakıp da neden ele gitti? Benim aşkım ona hiç mi yetmedi? Şimdi gördüğü yerde bakmaz oldu. Verdiğim selamı almaz oldu. Gözlerimi kapadım, çizdim hayaline yer verdim ben ona.